Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda da yine Temu'dan sipariş ettiğimiz e, ürünlerimizin paket açılımını yapacağız. Bunlar yaklaşık bir ay oldu. Bu, bu paket e, çok geç geldi. Hatta e, vergi zammından sonra geldi. Dün ya da bugün olması lazım. Vergi zammı e, yürürlüğe girdi. Allah'tan ekstra bir vergi ya da başka bir şey çıkmadı. Şimdi paketimizi açıyoruz. Burada cep telefonumuz için bir kılıf sipariş ettik. Arkasında kartlık gibi e, cebi olan Samsung model cep telefonu için kılıf. Bu çocuk saati. Bu şekilde. Çocuk saati bu da. Alalım bunu. Şuraya koyalım. Bu yine cep telefonumuz için cam filmi. Bunun e, şeyi olması gerekiyordu. Takma aparatı olması gerekiyordu ama boş film göndermişler. Bu neymiş? Ha, güneş gözlüğü. Çin'den sipariş etmiştik. Yine Temu'dan. Bu şekilde. Çok kalitesizmiş. Yani standardın da altında kalitede bir gözlük. Bu telefon standı. Masaüstü telefon standı. Bu şu şekilde açılıyor. Şöyle. Aynı zamanda dönebiliyor. Altında yapıştırabiliyorsun da aynı zamanda masaya. Şu şekilde duruyor. Çocuk montu. Görseller de çok güzel duruyor bak. Şuraya atalım. Polar. Çocuk yeleği daha doğrusu, montu demeyelim. Fermuarlı. İçi de e, polarlı. Gayet güzel duruyor. Bu da şu kenarda dursun.
Yine oğlumuz için kıyafet, gömlek ve pantol. Kadife gibi ama hani o kadar kalın değil. E, kadife de değil zaten ama bu da bu şekilde bir gömlek ve pantol şeklinde takım. Şuraya koyalım. Bu pakette genel olarak hep kıyafet var. Burada yine sweatshirt. Oğlumuz için yine. Kalın duruyor. Güzel duruyor. Şu baskısı biraz kalitesiz duruyor. Naylon gibi bir şey var ama bu da bu şekilde. Yine bir kıyafet. Bu da örümcek adamlı. Uzun kollu. Bu da polyester. Yine malzemesi. Alt üst takım yine bu da. Ama biraz büyük almışız. Artık seneye falan giyer. Yine bir kıyafet daha. Bu da kapşonlu. Bu şekilde uzun kollu. Kot gibi.
Bip bip bip.
Bu da alt kısmı. Bunu da kenara koyalım. Şu sabunluk, şu içindeki suyu e, tahliye eden sabunluklarda eğimli.
Bip bip bip.
Bu şekilde.
Bip bip.
Basit bir şey ama çok ucuz bir şeydi.
Bip bip bip. Bip baba bip bip bip.
Şöyle. Altı şöyle yapışıyor. Sabunu koyuyorsun. Şuradaki delikten tahliye ediyor. Altı da çok şey değilmiş, kaliteli değilmiş. İnşallah devrilmez. Bu da şu kenarda dursun. O zaman gelsin. Şu şemsiye şeklindeki güneşlik. Herhalde o, evet. Evet. Bu.
Açabilirsin. Bu şekilde. Şemsiye şeklinde. Bu sıralar çok moda. Bir içine koyarız. Şöyle kalsın. <clears throat> Yine bir kıyafet. Ama genel olarak kıyafetleri hep e, naylon. Yani hiç pamuk yok içerisinde. Yani çok kaliteli değil. Bu da yine aynı şekilde alt üst takım şort. Ama bu da yine plastik aslında. Çok sağlıklı, çok güzel şeyler.